Evet, bugün çok değerli bir konuğumuz, gerçekten de benim çok sevdiğim, çok saygı duyduğum bir insan. Bizlerle beraber olacak. Bu arada haber merkezimizden de çok değerli arkadaşlarımız var. Ben sizin 9 haberlerinizde şov yapıyor muyum? He? Olsun ama gel, ben severim hepinizi. Şimdi ne diyebiliriz sayın sanatçımızı çağırırken ne diyebiliriz? Çelebi. O bir çelebi. Başka ne diyebiliriz? O bir usta. Ne diyebiliriz arkadaşlar? O bir efsane. O ülkeler arasında yıllardır gidip gelen bir barış güvercini. O bir, o bir, o bir, iki, üç, dört. Barış Manço.
Şöyle mi? Şöyle.
Böyle mi?
Nasıl böyle? Böyle.
Nasıl istersen Barış abi.
Böyle. Şöyle.
İstersen hiç oturma, ayakta yapalım programı.
Böyle, hadi böyle. Hadi.
Vallahi.
Vallahi olur. Ben alışkınım.
Canımız sıkıldığı vakit otur.
Vallahi böyle kal. Hadi boş ver. Böyle.
Nasılsın Barış abi?
Ayaktayım.
Hem dolaşalım o zaman hem şey yapalım abi.
Şöyle.
Hem gezmiş oluruz, yürümüş oluruz.
Daha eğlenceli olabilir biraz yani.
Tabii daha eğlenceli olur abi.
Yakın olalım, yakın.
Bizim bunun arka tarafı da güzel abi mesela. Vallahi çok güzel. Biz genelde bu tarafta yapıyoruz ama arka taraf boğaz görüyor mesela.
Ya şuradan gel, gel biraz sen.
Gel abi.
Bugün biraz su içip artık programı. Böyle gidelim bakalım.
Gelelim abi vallahi.
Onu diyorum. Şöyle şuradan şöyle bir parça buradan.
Abi yolun bundan sonraki kısmını...
Oraya gidelim. Şey yapmayalım. Ben şeyi merak... Beyaz.
Buyur abi.
Buradan gitsek benim kanala ulaşır mıyız? Ulaşamayız. Biz burada kalalım. Bu
Abi yolun zaten bundan sonraki kısmına eşekle devam edeceğiz. Şey yapmıyor yani.
Biz gidelim buraya gel. Böyle iyi.
Oh.
Tekrar hoş geldin Barış abi.
Tekrar. Ne başlangıç ama acayip, acayip.
Hiç oturmuyorsun abi, hiç oturmuyorsun. Daha bizim bu taraf var, bu tarafa gitmeden olmaz. Vallahi ölümü öp.
Ben oraya gitmeye çekiniyorum itiraf edeyim ki. Bazı konular var. Demin makyaj odasında bazı konular görüşüldü.
Abi belki inanmayacaksın, biz o tarafı senin için yaptırdık.
Ya.
Bir gün Barış abi gelir, gezdirelim, gösterelim. Daha hiçbir konuğumuzu götürmedim ben oraya.
Şimdi masrafa girmişler. Bakalım.
Bakalım, bir gezelim ise.
Bir bakalım. Bir bakalım.
Peki, buyurun.
Siz bir yere gitmeyin. Bakacağız, geleceğiz hemen.
Oturalım abi. Buyurun.
Ama <laughs> ben imkan bakmadan dönmem artık.
<laughs>
Yok, bakacağım.
Vallahi olur abi, bakalım.
Bakacağım. Bakacağım. Bakacağım.
Bunları aldık abi işte yeni.
Bakacağım abi. Bunlar. Bu iyi.
Güzel oldu. Bunlar 38-39 metreye kadar çıkıyor bu kablolar.
Yalnız ben şu mikrofonu bir taciz edebilir miyim?
Bu mikrofon abi biz...
Bakayım.
Bak abi.
Şimdi bir insan mikrofonu nasıl taciz eder?
Bu mikrofonun bir özelliği... Nasıl abi? Bir alalım o zaman sizi. Sizde doktorluk var mı abi taciz olayıyla ilgili?
Abi rica ederim.
Peki.
Aman aman. Ama bu şey yani bu elle mikrofon tacizi.
Estağfurullah.
Şu vaziyette.
Mikrofona bir şey olmasın abi.
Peki sen ne yapıyorsun? Ciddiye aldı işi.
Bu abi tacizci gizli kameraman diye aldık biz bunu. Fakat çok gizli, 1.90 boyunda.
Ben de
Nasıl bunu bir çekelim bak gizli kameramanımızı.
onu merak ediyorum. Acaba bir yanlış bir şey yapıyoruz diye. Biz oturalım biraz.
Oturalım abi.
Oturalım biz.
Biz bu arkadaşı çok...
Bir dakika, size çok kamera var.
Neyse. Var abi, çok kamera var. Buyur abi, oturalım abi.
Oturamıyorum, kameralar var. Şuradan. Bir dakika.
Bu kuzen kamerası abi, bundan bir şey olmaz.
<laughs> Oturuyorum.
Bunlar kuzenler çekiliyor.
Bu sefer hakikaten oturuyoruz.
Ne güzel atlıyoruz.
Beyaz sen şu alın.
<clears throat> Olur abi.
Otur, otur.
İstersen sen böyle geç. Fark.
Ya gel biraz daha geçelim Allah'ını seversen ya bu.
Olur abi, gezelim. Ben ayrıca programa katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Yalnız böyle.
<clears throat> Bir dahaki... <laughs>
Tamam. <laughs> Tamam. Bu sefer hakikaten.
Abi oturalım da bir daha ne olur ne olmaz.
Ama tamam. Ne lazım?
Şimdi otururuz, oturamayız.
Kalkmak der. Aman.
Yaş da geçti çünkü.
Ben rahat. Allah'ını seversen ben aman.
Aman abi ne güzel yaptın. Hangi ayak o? Sağ, sol.
Rica ederim, bakar mısın? Yani demin duydum bunlar şey. Kunduralar Teksas.
Kunduralar Teksas, sol ayak altta demek ki.
Yani üstü kapalı altı şişe. Tamam.
Ceketi çıkart abi, rahat ol.
Biraz sonra.
Abi ben merak ediyorum. Başka şeyler konuşabilecek miyiz acaba programın ilerleyen bölümlerinde?
Çünkü yaptım. Vallahi sen başladın Beyaz, ben bilmiyorum.
Doğru, haklısın.
Ben geldim. Bekliyorum. Saatine bakıyor ne zaman bitecek diye. Ben daha buradayım.
Sağ olasın.
Lütfen taciz etmeyin uzaktan öyle.
Uzun zamandan sonra ilk defa Türk televizyonlarında bir talk show'a katılıyorsun. Genelde Japonya, Belçika, Singapur, Danimarka dışarıdasın devamlı.
Benzer yerler. Ama bu da beyaz ama affedersin.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Her şey bir tarafa beyaz farklı.
Teşekkürler.
Barış abi tekrar hoş geldin.
Sağ ol.
Ne diyelim sana, o kadar dolu bir hayatın var ki gerçekten de nerelerden nerelere kadar geldi. Yapmadığın birçok şey de kalmadı. <laughs> Bir şey kalmadı.
Bu olanın Türkçe giderek bozuldu Türkçe senin hakikaten yani.
Böyle ben abi benim Türkçe evet bozuldu.
Giderek. Evet.
Yani kabul edeyim, baştan kabul edeyim, ona göre davran sen de.
Yani giderek bozuyor.
<laughs>
Zaten bu akşam niye geldiniz ben merak ediyorum. Çünkü biz çifte konuşma özürlüsü yandınız bu akşam yani. Biz çözeceğiz, çözeceğiz, biz çözeceğiz.
Sen hızlı konuşuyorsun işte, ben konuşamıyorum da. Yani benim böyle bir özelliğim var.
Ben de ama ben hızlı konuştum kendim biliyorum. Kimse anlamıyor anlattım. Ya ben bizim programımızın özelliği galiba orada ben 8 sene bir şey anlatıyorum insanlara. Acaba Barış ne anlatıyor derken programı kaçırıyorlar. Böyle bir daha hafta devam ediyor. Böyle bir program gidiyor.
Abi ben de öyle. Bana da şey dediler, Barış Manço'yu programına alıyorsun. Çok büyük bir sanatçı. Konuştuğu zaman anlamazsan bile her şey yap.
Ne? Ben de onu diyorum yani. Siz arasına falan, ara sıra falan yapın. İdare edin.
Ben size gülecek yerleri, ağlanacak yerleri hepsini söyleyeceğim arkadaşlar.
Teker teker.
Sakın sıkılmayın, daralmayın. Daralmadan şey yapalım programımızı.
Şimdi konuşalım biraz.
Konuşalım abi. O kadar çok şey yaptın ki bir döneme imza attın. Şimdi hangi döneme hangi imzayı attın? Ne yaptın? Yani nedir? Gerçekten de bu çok önemli. Barış Manço işte geldi, hala var, bir şeyler yapıyor. Bir de yapmadığın şeyler var daha, yapacak olduğun şeyler var.
Yani öbür imzaları ne zaman atacağım?
Ha yani nerelere imza atıyorsun abi? O imzaları bir anlatabilir misin?
Şimdi bir tane var, onu anlatamayacağım. Ama bu saatte çoluk çocuk yattı değil mi artık? Uyumuşlardır.
Oo.
Yani.
O artık imzayı geçmiş, şey o haline gelmiş abi o.
Yani. Yani tamam hocam, tamam.
Paraf atıyorsunuz siz demek ki.
<laughs> Tamam. Onu bilahare program son, en geç saatte onu ayrılırken son imzayı bir ara söyleriz o.
Olur, en geç saat sabaha karşı 4-6 arası biz genelde.
Onun haricinde valla yeryüzünde nerede ne varsa ben oradayım. Ne dedim ben? İyi bir laf ettim galiba. Ya ben de <laughs> beyaz beyaza baka baka böyle oluyor.
İyiydi abi, iyiydi.
İyiydi yani. <laughs>
Yani onu diyorum abi. <clears throat>
Ne olacak bu imzalar?
Abi biz var ya yapmayalım programı, gidelim oturalım bir yerde adam akıllı sohbet edelim vallahi.
Yapalım yapalım. Şimdi işin ilginci orada. Biz zaten yeterince sohbet ettik. Şimdi ne diyeceğimizi unuttuk. Bayağı saatlerdir konuşuyoruz.
Yukarıda değil mi?
Yukarıda biraz konuştuk.
Bayağı bir lak lak yaptık.
Ama program gereği bunu söylememiz gerekir. Yani biz ilk defa karşı karşıya geliyoruz falan.
Doğru.
Beyaz, seni çok severim.
Sağ olasın abi. Çok teşekkür ederim. Ben de çok saygı duyuyorum.
Bu programa çok hakikaten gelmek isterdim yani.
Sağ olasın abim. İsim neydi sizin abi?
Şeyden, bizim memlekette. <laughs> Bunu sormayacağına söz vermiştin ama. Ama haksızlık ediyor, bunu sormayacağına söz vermiştin. Bunu sormayacağım abi demişti, onu da sordu. Tamam, o zaman benden günah gitti.
Ya ben ilk defa seni sahiden de bu kadar yani tabii ki hareketlisin, dinamiksin ama böyle bir daha bir anladın mı abi onu?
Yani. Anladım, seni anladım. Anladık onu. Onu anladık. Beyaz anladık.